Değerli hazırım. Neredeyiz? Siirt Tillo Kale karşısında vadideyiz. Şimdi şu karşıki yer tam olarak demir parmaklığın üzeri. Nasıl izah edeyim size? Tam şurası Tillo Kalesi. Burası vadi. Burası cam teras. Vallahi
Keşke buraya
cam teras. Yeminle söylüyorum. İnsanın eli ayağı titriyor. Çok derin bir vadi. Yaklaşık 500 metre veya 700 metre mi bilhasız var. Aşağıda iki tane kot barajı var. Birincisi ve ikincisi. İki tane baraj var. Yani arka arkaya hemen. Şöyle söyleyeyim. Devasa. Şimdi bir yerden biraz bahsedeyim size. Bu taraf Tillo, az önce gittiğimiz yer. Bu taraf Cizre doğru. Yani daha doğrusu Suriye, Irak. Bu tarafta İshak. O tarafta İshak. Titriyorsunuz resmen. Resmen titriyorsunuz. Çok güzel rüzgar alıyor. Ama aşağısı inanılmaz uçurum. Korkuyorum kenara gelmeye, emin olun. Ya Rab, bakamıyorum aşağıya. Bakamıyorum aşağıya. Belki de 700 metre. Allah'ım, Allah'ım.
Bak ortaya bas, tamam.